Söyle şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler. Söyle şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler.
Bugün yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba. Ben sunucunuz Ali Şahan Yılmaz. Tomurcuk T V'den herkese iyi akşamlar. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. Elinde tahta bavulu ile Sivas'a inen Yakup Öğretmen Ulaş'ın Karacalar Köyü'nde öğretmen olarak gelir ve tam iki yıl Karacalar Köyü'nde öğretmenlik yapar. Ama o köyünü hiç unutamaz. Köydeki anılarını Su Yangını adlı kitabında toplar. Aynı zamanda bir cello sanatçısı olan Yakup Kıvrak yıllar sonra yeniden o köye gelerek anılarını tazeler.
Sivas kültürünün en önemli isimlerinden biri olan Ali Şahin Canozan hasretle anılıyor. Türkülerle ağlayan bu güzel insanı eğitimci yazar Osman Çelik yazdığı kitapta detaylıca anlatmıştı.
Sivas'ın Kutup Yıldızı Ali Şahin Canozan'ın hayatından araştırmacı yazar Osman Çelik iki bin on bir yılında kitap yazmıştı. Kitap Ali Şahin Canozan'ın hayatından kesitler sunuyor. Bu büyük kültür insanını saygıyla anıyoruz.
Haber arası konuğumuz Melih Şahin tarihin arka odasında bakalım bize ne anlatacak.
Tarihin Arka Odası'ndan hepinize iyi akşamlar. Ben Muhammed Meyşay. Bugünkü konumuza başlamadan önce size bir sorum olacak. Bamsı Beyrik'i tanıyor musunuz? Ya da Oğuz Kağan'ı tanıyor musunuz? Bunların ikisi de bugünkü konumuzla pek alakalı değil. Ama bugünkü konumuz Dede Korkut. Batı'da Dede Korkut olarak geçen de Korkut Ata, Asya'da Korkut ya da Korkut Ata olarak anılmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşadığı, söyle, yaşadığı söylenen Dede Korkut beş yüz yetmiş ile altı yüz otuz iki yılları arasında yaşamıştır. Ama bazı kaynakçalara göre ise iki yüz elli veya üç yüz yıl yaşamış Dede Korkut ölümden kaçan bir insandı. Ve bu kültürümüzü rahmet ve saygıyla anıyoruz.
Salkım salkım tan yelleri esince, sakallı bozçayır kuşu ötünce, bedevi atlar sahibini görüp kişneyince, sakallı uzun yabancı bağırınca, ak karalı seçildiği sırada, kalabalık Oğuz'un gelini kızı süslendiği sırada, göğsü güzel kaba dağlara gün deyince.
Hayırsever Lütfü Abay İlkokulu dört D sınıfı yaklaşık üç yıldır kaligrafi yapmaya devam ediyor. İstiklal Marşı yazarımız Mehmet Akif Ersoy'u minnetle anıyoruz. Onun ebediyen var olacak İstiklal Marşı'nı heyecanla okuyor, bu vatan için şehit düşenleri rahmetle anıyoruz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
İstanbul'un kadim semtlerinden Fatih'te doğdu Mehmet Akif. Orada geleneksel Osmanlı kültür ortamı içinde yetişti. Babası Fatih Medresesi'nde müderris Tahir Efendi,
Sevgili izleyiciler, hayatın tadı nedir biliyor musunuz? Hayatın tadı sanattır. O zaman bu geceyi bir sanat eseriyle tatlandıralım. İyi akşamlar.
Fevkalade memnunum dünyaya geldiğime. Toprağını, aydınlığını, kavgasını ve ekmeğini seviyorum. Kutrunun ölçüsünü santimine kadar bilmeme rağmen ve meçhulüm değilken güneşin yanında oyuncaklığı, dünya inanılmayacak kadar büyüktür benim için. Dünyayı dolaşmak, görmediğim balıkları, yemişleri, yıldızları görmek isterdim. Halbuki ben yalnız yazılarda ve resimlerde yaptım Avrupa yolculuğumu. Mavi pulu Asya'da damgalanmış bir tek mektup bile almadım. Ben ve bizim mahalle bakkalı ikimiz de kuvvetle meçhulüz Amerika'da. Fakat ne zarar? Çin'den İspanya'ya, Ümit burnundan Alaska'ya kadar her mil bahride, her kilometrede dostum ve düşmanım var. Dostlar ki bir kere bile selamlaşmadık. Aynı ekmek, aynı hürriyet, aynı hasret için ölebiliriz.